Koş lan patlayacaklar. Koş lan.
Başkomiser Yavuz. Bomba ihbarı aldık. Çocuklar çıkın. Çocuklar çıkın buradan. Çıkın dışarı. Tehlikeli biraz çıkın. Çıkın. Çıkın.
Allah'ım ne olur Süleyman çıkmasın. Bak bunu Feryat.
Vallahi minik söylemek istemiyorum, bana patlayacaksın sonunda.
Gül pavyona nereden gidebilirim?
Kardeşim işimsin, git belanı benden bulma.
Hadi öyle başlayalım. Hadi bakayım.
Zaman her şeyin ilacıysa fazlası intihara gelmez mi?